Cuma namazı hür erkeklere farzdır. Çalışan erkekler çalışıyor diye patronlarının kölesi değildir. Hiçbir devlet memuru da devletin kölesi değildir. Hürdür bunlar. Hür insanlara cuma namazı diğer şartları da taşımaları halinde farzdır. Dolayısıyla burada iş aksayacak düşüncesiyle bir patronun kalkıp da işçisine izin vermemesi büyük bir günahtır ve işçinin de onu dinlemesi gerekmez. İşçi burada izinsiz cuma namazına gittiği zaman dinen sorumlu olmaz. Neden? Çünkü o patron da bir izne tabidir. Peki bu patron o işçiye izin vermemek için Yüce Allah'tan izin almış mı? Almamış. Kendisi niye işçisine diyor benden izinsiz gidemezsin diye? Gök kubbe patronların mı? İşverenlerin mi? Gök kubbe Yüce Allah'ın. Diyelim ki izinsiz cuma namazına giderse bir sorumluluğu olmaz. Buradan bir kul hakkı da doğmaz. En çok bunu merak ediyorlar. İzin vermiyorum, yok çıkartırım falan gibi bu tür şeylere de engel olunması gerekir ve bundan dolayı eğer bir işçi işinden çıkartılıyorsa en ağır müeyyideler de ona uygulanması gerekir. Kısacası Müslüman ülkede bir Müslüman cuma namazına rahat bir şekilde gidebilmelidir.